Herkese merhaba arkadaşlar. Hızlıca bir shorts videosu yayınladı Dafuk. Shorts videosunda G-Man'in takımı toplanıyor tarzı bir şey vardı. 74'ten bir sızıntı olduğunu düşünüyoruz yani. Belki 74'ün başı falan, izleyelim. Evet, burada DJ Tuvalet, hızlıca da bakacağız. Evet, burada bizim Michael Jackson ve bu hasarlı şey ve o normal mutanttan daha da büyük bir mutant bu. Ve evet, eski şova. Yani Michael Jackson falan da var, DJ var. Evet, toplanıyorlar. Ve G-Man'in koru yanmıyordu. Bilmiyorum. Ve bizi fark ettiler herkes. Kaçıyoruz, evet. Ha, ne yapacağım dayı? Hayda. Yani arkadaşlar, böyle bir video olmuş. Yani şimdi teori olarak bakalım. Yani DJ burada upgrade alıyor. Gülümsüyor falan. Mutlu. Evet. Yani bu kocaman veletler grubu tekrar birleşiyor gibi bir şey. Yani arkadaşlar, böyle de bir bölüm. Bunu short haline atacağım.